Size şimdi çok önemli bir şey söyleyeceğim. Erkek olsun, hanım olsun, hepiniz çok dikkatli dinlemelisiniz. Aileniz içinde nikah düşen erkekler vardır. Kocanızın kardeşi, kocanızdan gelen diğer yakınlar, dayınızın, amcanızın dışındaki erkekler, dede, dayı, amca, bundan sonraki kişi, erkekler nikah düşer. Bunlar evin hanımı evde yalnızken bu nikah düşen erkekler eve giremezler, evde kalamazlar, evde misafir olamazlar. Evde kalamazlar. Yatıp kalkamazlar. Yatıp kalkmak mecburiyetindeyseler evin erkeğiyle beraber sokağa çıkarlar, evin erkeğiyle beraber eve gelirler. Kadın yalnızken nikah düşen erkek hangi hısım akraba olursa olsun nikah düşüyorsa onlar evde o kadınla beraber yalnız kalamazlar. Hangi adet olursa olsun, hangi milletten olursa olsun Allah'ın emri böyledir, Peygamberimizin sünneti böyledir. Yalnız olan nikah düşen erkek eğer o evdeki kadınla görüşmesi gerekirse kapıdan içeriye adımını atamaz, adımını atamaz, adımını atamaz. Adımını atarsa ne olur? Her şey olur ya. Her şey olabilir yani. Kocanın erkek kardeşinin ne işi var evde? Kadın yalnızken ne işi var? He? Ne işi var? Kocanın erkek kardeşiymiş. Kim olursa olsun nikah düşüyor mu? Evde ne işi var? Kadın yalnızken olmaz. Hangi örf adet varsa bunlar dinimize aykırıdır. İnsanın mizacına göre de aykırıdır. Kadın namus bakımından sağlam olsa, çok kuvvetli olsa, o nikah düşen erkek zayıf olsa iş bitmiştir. Fena.
Onun için dinimizde sünnet-i şerif, Peygamberimizin sünneti, Allah'ımızın emri, nikah düşen erkekle kadın yalnız kalamaz. Bu prensibe aykırı davrananların evlerinde çok acı hadiseler olabiliyor. Çok acı hadiseler olabiliyor. Yazık değil mi? İşi baştan sağlam tutmak lazım. Böyle durumları olabilecek aileler evlendikleri zaman da bu işi halletmiş olarak evlenmeli, yuvalarına girmeli. Yoksa o evlilik de yapılmamalı.
Giriyor içeri.
Bu prensibi yürütemeyecekse o evlilik yapılmamalı. Buna çok dikkat edin mübarekler. Maalesef biraz Anadolu'muzda bilmiyorum ama bana öyle geliyor. Bu konu yaygın oluyor. Nikah düşen erkekler hısım akraba diye girip çıkabiliyorlar. Trakya'da da öyle. Yalnız yani ben kimseyi ahlaken suçlamıyorum. Ama bu Allah'ın emrini size söylüyorum. Mutlaka bunda fayda var. Sünnet-i şerif. Tekrar edeyim ki nikah düşen erkek, kadın evde yalnızken eve giremez. Bir şey söyleyeceksin, kapıdan söyler gider. Uzun sürecekse, konuşmaları uzun sürecekse kadın kapı önüne sandalyeyi koyar, kapıda konuşur, erkek içeri giremez. Bir zamanlar Sultan Baba hayattayken daha bize bu görev tabi verilmemişti.